Merhaba arkadaşlar. Diploma notu ve orta öğretim başarı puanı konusuna devam edeceğiz. Bir önceki videoda diploma notunun nasıl hesaplandığı ve orta öğretim başarı puanının yine diploma notuna bağlı olarak nasıl hesaplandığına değinmiştik. Ve arkadaşlar orta öğretim başarı puanının diploma notuna dayalı olarak sizin yerleştirme puanınıza eklendiğini belirttik. Burada diploma notunun orta öğretim başarı puanını belirlediği ve dolayısıyla önemli olduğunu söylemiştik. Nedir bu önem? Ne kadar etkilidir? Bunu bir örnekle burada görelim arkadaşlar. Örneğin orta öğretim başarı puanı dahil edilmeden önce sayısalda üç yüz seksen yedi puan, küsuratını boş veriyorum arkadaşlar. üç yüz seksen yedi puan almış bir arkadaşımız altmış dört binlerde imiş. Ama arkadaşlar orta öğretim başarı puanı dahil edildikten sonra bakın puan Y sayısal, yani yerleştirmeye esas sayısal puanı dört yüz otuz beşe yükselmiş. Oysa arkadaşlar başarı sıralaması altmış yedi bine yükselmiş. İşte bu yükselme hiç iyi değil arkadaşlar. Şöyle ki, şöyle ki arkadaşlar bakın bu arkadaşımızın seksen civarında bir e, diploma notu var ve kırk sekiz puan orta öğretim başarı puanı olarak gelmiş ve sıralamadaki etkisi ne olmuş? Puan artarken maalesef ki başarı sıralaması üç bin kişi daha geriye düşmüş. seksen ortalamayla bakın ilk yüz binde yer alan bir kişi üç bin kişi geriye düşebiliyor arkadaşlar. Burası çok önemli. İşte orta öğretim başarı puanının özellikle yüksek seviyelerde, yani ilk yüz binde, ilk elli binde etkisi arkadaşlar çok çok belirleyici olabiliyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Ancak aynı etki tabii ki daha düşük puanlar söz konusu olduğunda bu kadar keskin olmayabilir. Her durumda mutlaka etkisi var. Bunun altını özellikle çizmek lazım. Bu etkiyi de arkadaşlar diploma notunun, orta öğretim başarı puanının nasıl hesaplandığı ile ilgili o bilgiyi de hatırladıktan sonra bir görelim. Ee, orta öğretim başarı puanı hesaplanırken diploma notunuzu kısa yoldan söylüyorum arkadaşlar, sıfır nokta altı ile çarpmak yeterli oluyor. Yani mesela diploma notunuz yüz ise bunu sıfır nokta altı ile çarptığımızda altmış puan, eğer seksen ise kırk sekiz puan, yetmiş beş ise kırk beş puan, elli ise ki genellikle ellinin altında değildir, en az ellidir. O zaman da arkadaşlar bakın otuz puan geliyor. Ama şunu artık net bir şekilde görüyoruz. E, diploma notu yüz olana altmış puan, elli olana otuz puan geliyor. Yani otuz puanlık birden bir fark ortaya çıkıyor.
Birden değil tabi dört yılın sonucu olan o kelebek resminin anlamı budur arkadaşlar. Adeta bir kelebek etkisi. Yani lise birinci sınıftan ya da açık öğretimde lisenin birinci döneminden başladınız. Eğer ki notlarınıza birinci dönemden itibaren dikkat etmezseniz sonuçta arkadaşlar o dört yılın ya da sekiz dönemin semeresi, toplam sonucu gelip sizi buluyor. Nasıl buluyor? iki yüz puan T Y T'den almış bir adayı düşünelim. Eğer orta öğretim başarı puanı yani diploma notu yüz ise puanı iki yüz altmışa çıkıyor. Eğer diploma notu elli ise arkadaşlar iki yüzün üzerine sadece otuz puan ekleniyor ve iki yüz otuz puanda kalıyor. Bu aradaki otuz puanlık fark da dediğim gibi birçok şeyi değiştirebilecek bir fark aslında. Evet, e, diploma notunun ve orta öğretim başarı puanının etkisiyle ilgili bu örnekten sonra bir sonraki videoda diploma notu yarıya ne zaman düşer, ne zaman yükselir bunu göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.